Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Hız Yayınları T Y T Soru Bankamızın T Y T kampına hoş geldiniz. Bu videoda kırk sekiz nolu testin çözümlerini birlikte yapacağız. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak destek verirseniz mutlu olurum. Bir de video beğenip yorum atarsanız daha da mutlu olurum. Başlayalım mı? Hocam durmam bile hata, haydi. Aşağıdaki şekilde verilen akıllı telefonun uzunluğu, arkadaşlar uzunluğu ve genişliği verilmiş. Ee, tamam. Ee, şey yani uzunluğu görüyorsunuz on dört buçuk. Şurada bir x kesinti yapılmış. Şurada bir x kesinti yapılmış. Ekranımızın o zaman uzunluğu kaç olur? Şöyle diyelim arkadaşlar. Bu da bizim ekranımızın ee, <laughs> şey, uzunluğu ve yüksekliği. Öyle diyelim daha doğrusu. Daha mantıklı. Şu on dört buçuktan iki tane x çıkarsa, e, bir x'imiz üç ise eğer altı çıkarsa kaç kalır? sekiz buçuk mu kalır? Al sana sekiz buçuk. Tamam. Yüksekliği ise bak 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 yedi buçuktu. Şurada bir y var. Şurada bir y var. E, iki y yani üç çıkarsa e, yedi buçuktan üç çıkarsa dört buçuk mu kalır? Ah, şurası da dört buçuk. Tamam. Videonun oynatma alanı nedir diyor. Benden şu alanı istiyor. Yani sekiz buçukla dört buçuğun çarpımını istiyor. sekiz buçuk demek seksen beş bölü on demek değil midir? seksen beş bölü on çarpı dört buçukta kırk beş bölü on demek değil midir? Evet hocam. Aa, ah. Tamam. <laughs> Bundan sonrası kolay arkadaşlar. Ee, sadeleştirelim. Ee, beşe beşe böldüm. on yedi bölü iki mi? Çarpı. Evet beşe böldüm. on yedi bölü iki. beşe beşe böldüm. Şurası arkadaşlar kaç olur? dokuz bölü iki mi olur? Çarpalım. Ee, şurası kaç oldu? doksan, yüz elli üç. Evet altmış üç, doksan daha yüz elli üç. yüz elli üç bölü dört müdür? E hocam yüz elli üçü dörde bölelim. E hadi bölelim. Nereye bölelim? A burada bölelim. yüz elli üç bölü dört. Ee, üç defa var. üç kere dört on iki. Kalan kaç arkadaşlar? üç. üçü aşağı indirdim. otuz üçte sekiz defa var. sekiz kere dört otuz iki. Kalan bir. Bir sıfır attım. bir virgül attım. Ee, onda dört iki defa var. Yani otuz iki, otuz sekiz virgül iki ile başlayan, otuz sekiz virgül iki ile başlayan bir tek Bursa var. Başka yok. Soru zaten cevabı da Bursa'dır. Soru bitmiştir. Hocam devamını getirmek istiyorum. iki kere dört sekiz mi oldu arkadaşlar? Evet. Sonra çıkarma işlemi yaptım. Şurada iki kaldı. Doğru mudur? Şuraya bir sıfır attım. Dur rengini değiştirelim. Şurada bir iki kalmıştı. sıfır. yirmide dört kaç defa var? beş defa var. beş kere dört yirmi. Soru bitti. Yani otuz sekiz virgül yirmi beş var mı şıklarda otuz sekiz bölü yirmi beş? Tabii ki var. Soru bitmiştir.
Önce bir sorumuzu anlayalım. Kolay bir soru arkadaşlar. Diyor ki soruda bir bakteri varmış anladığım kadarıyla. Küçükbaş hayvanlar bir de kümes hayvanları hastalıklarına sebep olmaktaymış. Diyor ki ee, bu hastalıktan korunmak için ayaklarının her birine aşı yapılmaktaymış. <clears throat> Toplam elli tane hayvanımız varmış. Tavuk ve koyundan oluşuyormuş. Benden koyun sayısı isteniyor. Arkadaşlar koyun sayımız dur dur dur. Koyun sayımız x olsun. Toplam elli tane bizim hayvanımız varsa şuraya elli eksi x kalmaz mı? Evet. Hatta durun e, mavi kalemle yazayım daha güzel olur. Evet. Ha şurası elli eksi x'miş arkadaşlar. Aa, ben koyuna x dedim. O zaman tavuğumuzda ne oldu arkadaşlar? elli eksi x oldu. Niçin? elli tane hayvan olduğu için. Tavukta kaç ayak olur? iki ayak olur. Koyunda kaç ayak olur? dört ayak olur. Niye ayakları yazıyorum? Çünkü her bir ayağına. Evet öyle diyordu. Her birer ayağına diyor. O zaman toplam koy, e, tavukta iki ayak varsa ve senin elli eksi x tane tavuğun varsa kaç aşı gereklidir? iki çarpı elli eksi x. Artı. Senin x tane koyunun varsa ve her koyunda dört ayak varsa kaç aşıya ihtiyacın var? dört x. Eşittir. Toplam kaç aşı gerekli? yüz yetmiş. Yani kaç aşı, aşı gitmiş? yüz yetmiş. Kardeş bana buradan x'i bulamaz mısınız? Hadi çarpalım. yüz eksi iki x. dört x'ten topladım. Artı iki x mi kaldı arkadaşlar? Evet. Eşittir yüz yetmişe. Şu yüzü karşıya attım. yetmiş. ikiye ikiye böldüm. X buradan kaç çıkar? Hocam otuz beş çıkar. Var mı şıklarda otuz beş? Tabii ki var. Cevap Edirne, soru bitmiştir. Tamam. Y değeri nedir diyor. O zaman benim X'ten Z'yi yok etmem lazım. Çünkü Y'yi istiyorum ha. E, X ve Z'nin geçtiği en, en alttaki ifade var. O zaman ben burayı eksilen çarpıp alt alta toplarsam bence soru biter. Eksilen çarptığım zaman eksi bir bölü x artı bir bölü x'e. Eksi bir bölü z artı bir bölü z'yi götürdü. Topladım, iki bölü y mi kaldı burada? Evet, iki bölü y eşittir. Alt tarafı eksilen çarpmıştım. Şurası artı iki olmuştu. Toplayın arkadaşlar. yedi bir çıktı, altı mı kaldı? Tamam. Y neye eşittir? İçler dışlardan altı y ikiden. Herkese altıya bölün. Y ne olur? Hocam bir bölü üç olur. Var mı şıklarda bir bölü üç? Tabii ki var. Cevap Ceyhan, soru bitmiştir.
Güzel bir soru. Diyor ki arkadaşlar bunlar şapkaların fiyatlarıymış. Yani yeşil şapka beş x artı yirmi lira, kırmızı şapka dört x eksi yirmi lira, mavi şapka da üç x artı iki liraymış. Diyor ki fiyatları yazan işte şapkalar verilmiş. Birinci öncülden başlıyorum. Mavi şapkanın fiyatı yeşil şapkanın bir bölü üçünden yüz fazlaymış. Dur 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 dur. Mavi şapka üç x artı kırk değil miydi? Yazdım üç x artı kırk eşittir. Yeşil şapka, yeşil şapkamız beş x artı yirmi değil mi? beş x artı yirminin bir bölü üçünün bölü üç ve yüz lira fazlasıymış. Artı yüz. Soru bitti. Bana buradan x'i bulamaz mısınız? Burada payda eşleyelim. Yani üç x artı kırk eşittir. Ee, üç yüz yirmi de burada var. üç yüz yirmi mi olur? beş x artı üç yüz yirmi bölü üç. İçler dışlar çarpımı yapalım. dokuz x. Daha x'i bulma yolculuğundayım ha. Artı yüz yirmi eşittir beş x artı üç yüz yirmi. Tamam. Şimdi şu beş x'i bu tarafa atsam yani dört x. yüz yirmiyi karşıya atsam iki yüz mü kalır? dörde böldüm. X buradan ne çıktı arkadaşlar? elli çıktı. Soru benden ne istiyor? İki tane kırmızı şapka. Arkadaşlar kırmızı şapkanın fiyatı ne olur? X'e eğer elli derseniz iki yüzden yirmi çıktı, yüz seksen mi oldu? Tamam. Ne diyor? İki tane kırmızı şapka al diyor. Ben iki tane kırmızı şapka alırsam üç yüz altmış. E, ama kırmızı şapkalarından her biri için yüzde on indirim yapılıyormuş. O zaman yüzde on indirim yaparsam ne kadar indirim yaparız? Hocam otuz altı indirim yaparız. Bu bizim indirimimiz. E tam da üç yüz altmışa aldığıma otuz altı indirim yaparsan üç yüz altmıştan otuz altı çıkartır mısınız? Cevap üç yüz yirmi dörttür. İki şapkanın fiyatı kaça gelir? üç yüz yirmi dörde gelir. Soru bitmiştir. Var mı arkadaşlar bir sorun? Mantık bu, olay bu. Adam bir üçgende X ve Y değişkenlerine bağlı şöyle bir görsel tanımlamış. Diyor ki X'i iki ile çarp diyor. Y'yi beş ile çarp diyor. Görüyor musunuz? Sonra eşittir şu tepedekine. Yani eşittir on iki demiş. Tamam. Hadi X'i üçten Y'yi dörtten çarpar mısınız? Yani üç x artı dört y.
Eşittir on yediye. Heh. Sonra x'i iki ile y'yi eksi bir ile çarpar mısınız? Yani iki x eksi y eşittir dörde. Tamam, soru benden ne istiyor? X ve Y değerlerinin toplamı nedir diyor. Yani diyor x'i bul, y'yi bul, bunları topla. Tamam, alt tarafı dörtten çarpalım mı arkadaşlar? Alt alta toplayalım. Niçin? dört y eksi dört y'yi götürsün diye. Şurası kaç oldu arkadaşlar? sekiz. üç daha on bir x mi oldu? Eşittir. dört kere dört on altı. on yedi daha. Evet, on altı, on yedi daha kaç eder arkadaşlar? on altı, on yedi daha otuz üç. <laughs> on bire on bire böldüm. X buradan kaç çıktı? X buradan üç çıktı. Bence soru bitti. X'i üç bulduk mu? Herhangi bir denklemde x yerine üç yazar mısınız? Hocam üsttekinde x yerine üç yazalım. Şurası ne oldu? dokuz. Artı dört y eşittir on yediye. Şu dokuzu karşıya atın hele. sekiz mi kaldı? dört y sekiz ise şuradaki y neye eşittir? dörde dörde böldüm. iki mi çıktı? Y iki, x üç toplamları da nedir arkadaşlar? beştir. Var mı şıklarda beş? Tabii ki var. Soru bitmiştir. Şurada bir toplama işlemi tanımlanmış arkadaşlar. Görüyor musunuz? Ee, A ile B'nin toplamı dokuz bölü yirmiymiş. E biz de yazalım. A artı B eşittir dokuz bölü yirmiye. Hı. Sonra dur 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 dur. B ile C'nin toplamı da yedi bölü yirmiymiş. Tamam. B ile C'nin toplamı da yedi bölü yirmi. E bunu da bari dörtten genişletelim. Bunu da paydasını yirmi yapalım. A ile C'nin toplamı da A ile C'nin toplamı da sekiz bölü yirmi. Tamam. Bitti. Hocam nasıl bitti? <laughs> İsterseniz hepsini alt alta toplayın. Hiç önemli değil. İsterseniz hadi alt alta toplayalım ya. Daha mantıklı. İki parantezinde korkmayın. A artı B artı C. Tamam. Yani iki parantezinde A artı B artı C. Hepsini toplar mısınız? dokuz, yedi daha on altı, on altı, sekiz daha yirmi dört mü?
bölü yirmi. ikiye ikiye böldüm. Yani şurası on iki çıktı. Doğru mu arkadaşlar? Var mı buraya kadar bir sıkıntı? Toplamada hata olmadı değil mi? dokuz, yedi daha on altı, on altı, sekiz daha. Evet yirmi dört. Tamam. Şimdi bundan sonra soru bitti arkadaşlar. A artı B'nin ben dokuz bölü yirmi olduğunu biliyor muyum? E, A artı B eğer dokuz bölü yirmi ise o zaman buradaki C üç bölü yirmidir oğlum. Çünkü eşittir on iki bölü yirmi ya. Tamam, C'yi bulduk. C'miz kaç çıktı arkadaşlar? A, buraya yazıyorum. C'miz hocam üç bölü yirmi. Tamam. Ee, dur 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 dur. B artı C'nin yedi bölü yirmi olduğunu biliyor muyum? Şu B artı C eğer yedi bölü yirmi ise o zaman buradaki A beş bölü yirmidir. Tamam. Tamam bitti. E ben A'ya beş bölü yirmi dersem nerede yazalım? Ya da buradaki C üç bölü yirmi ise, a şuradaki C üç bölü yirmi ise üç bölü yirmiyi karşıya atarsam B ne olur? Oğlum yedi bölü yirmiden üç bölü yirmi çıkarsa B'miz de dört bölü yirmi çıkar mı? Tamam. Ah. Bence soru bitti. Bunların içerisinde en büyük kim? Tabii ki A. beş bölü yirmi. Sonra dört bölü yirmi yani B. En küçükler de üç bölü yirmi yani C. Var mı şıklarda en büyük A sonra B sonra C? Tabii ki var. Cevap Denizli. Soru bitmiştir. Nasıl arkadaşlar? Umarım anlatabildik. Mantık bu, olay bu. Batu, Arda, Ceyda, Deniz isimli dört arkadaşın ee, ne diyor soruda? Dur dur dur. Sorumuzu önce bir düzgün okuyalım ya. Arda, Batu, Ceyda, Deniz isimli dört arkadaştan Batu ile Ceyda'nın yaşları birbirine eşitmiş. Ha, şu Batu ile şu Ceyda'nın yaşları birbirine eşitmiş arkadaşlar. Ah, ah. Tamam. Bu dört arkadaştan her biri kendisi dışındaki üç kişinin yaşları toplayınca çıkan sonuç bir A kümesinin elemanı olarak yazılmış diyor. Tamam. Arkadaşlar kalem aldım. Dur dur dur. Silgimizi alalım hele. Çünkü bunların altına ben değer yazmak istiyorum. A, A. Ben Batu ile Ceyda'ya X diyeyim. Hatta kırmızı kalem alalım, daha mantıklı olur. Batu ile Ceyda X olsun. Arda Y olsun. Deniz de Z olsun. Tamam. Şimdi Arda kendisi dışında üç arkadaşın yaşları toplamı iki x artı Z değil mi? Al sana iki x artı Z. Tamam. Batu kendisi dışında yaşları toplamı x artı y artı Z değil mi?
Hı. Zaten C'de aynı şey olduğu için yazmamızın bir anlamı yok. Çünkü kümenin elemanları bir defa yazılacak ya. Deniz kendisi dışında iki x artı y. Hı. Eşittir. İşte bunları bana bu şekilde vermiş. Ama kimin kime ait olduğunu bilmiyorum. Ben dedim ki deneyelim. yirmi dokuz, otuz bir ve otuz beş olsun. Tamam. Bu olmasa yirmi dokuz, otuz beş, otuz bir deneyeceğim. Mutlaka bir tam sayı çıkacak arkadaşlar. Tamam. Ee, diyor ki hangisidir? Demek ki bir tanesi sağlayacak. Hadi. Devamını getirelim. Ee, dedim ki yirmi dokuz, otuz bir, otuz beş, yirmi dokuz, otuz bir, otuz beşi ben bu şekilde vereyim. Eğer çıkmazsa yirmi dokuz, otuz beş, otuz bir derim. Çıkmazsa en üsttekine otuz bir derim. Yani mutlaka birisine çıkar. Merak etmeyin. Hocam tamam. Şu baştakiyle sondakini bana bir toplar mısınız? Sadece baştakiyle sondakini. Yani dört x. Hatta dört x'te şöyle yazabilir miyim? üç x artı x. Daha mantıklı. Artı niçin dört x'i üç x artı x olduğunu biraz sonra size söyleyeceğim. Z artı y ya da y artı z. Eşittir. Baştakiyle sondakini mi topluyorduk arkadaşlar? altmış dörde. E, x artı y artı z'nin ben otuz bir olduğunu bilmiyor muydum? otuz biri karşıya attım. üç x otuz üçten. X'i kaç buldum? X'i on bir buldum. Bakın nasıl da çıktı. Benden Ceyda'nın yaşını istiyordu. Var mı şıklarda on bir? Tabii ki var. Soru bitmiştir. Nasıl arkadaşlar? Umarım derdimizi anlatabildik. Mantık bu, olay bu. Çözümünü de bu şekilde yapmış oldum. Güzel bir soru. Diyor ki dikdörtgen şeklinde yirmi santim uzunluğundaki arkadaşlar uzunluğumuzun tamamı neymiş? yirmiymiş. Bakın kendisi diyor ha, yirmi olan kendisi diyor. Sonra diyor ki bunu dört eşit parçaya bölmüşler. Evet bir, görüyor musunuz? iki, üç, bakalım bir. bir, iki, üç, dört eşit parçaya bölmüş. Bunda da hiçbir sıkıntımız yok. Ve diyor ki bir kalas, öyle diyeyim ahşap parça uzunluğu koyduğun çubuğun bir ucuna A, diğer ucuna da B noktası denmiş. Ha, usta şu A ile B'yi tutmuş sanırım bir parça oluşturmuş. Pardon, A burası, özür. A burası, B de burası. Diyor ki çubuğun uzunluğunun, çubuğun uzunluğu, çubuğun uzunluğu arkadaşlar A ile B arasındaydı. Tamam. Kaç parça burada görüyorsunuz? Sayalım bir isterseniz. Zaten uzun e, ahşap parçanın uzunluğu zaten yirmi idi. Evet yirmi santimdi. Onda bir sıkıntımız yok. Şimdi A ile B arası kaç parça? Bakalım bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi parça. O zaman yedi bölü yirmi işte.
Çubuğun uzunluğunun ahşabın uzunluğunun kaçta kaçtır diyor. yirmide yedisidir. Var mı şıklarda? Hocam tabii ki var. Cevap Bursa. Soru bitmiştir. Kolay bir soruydu. Çözümünü de bu şekilde yapmış olduk. Ne diyor soruda arkadaşlar? Temmuz'umuz varmış. Temmuz. Sonra Ağustos. Evet, Temmuz'dan sonra ne gelir arkadaşlar? Ağustos. Tamam. Sonra Temmuz, Ağustos, Eylül. Ağustos. <laughs> Ağustos derken dur dur hata olmasın ya. Ya heyecandan arkadaşlar. İşte Ağustos işte. Lo Agu yazalım. Şimdi sonraki S mi Z mi ona hiç e, şu anda modumda değilim. Ağustos ve Eylül. Tamam. <laughs> E L. <laughs> Şimdi <coughs> hata olmasın. Diyor ki bir çiftteki buğday deposu tamam Temmuz'dan başlamış, Eylül'de bitirmiş. Ve diyor ki her ay depodaki buğdayın üçte biri kadar ilave ediliyormuş. Oğlum iki tane üçte bir, bir bölü üç, bir bölü üç. E bu bir bölü dokuz olur. O zaman başlangıçta Temmuz ayında dokuz x olsun dedim. Tamam. Ağustos'a geldiğim zaman üçte biri kadar mı buğday konacakmış? Tamam, bana dokuz x'in bir bölü üçünü bulur musunuz? E bir bölü üçü ne oldu arkadaşlar? üç x. Oğlum üç x koyarsan kaç olur? on iki x olur. Ağustos'ta on iki x depoda buğdayımız var. Eylül'de yine bir bölü üç kadar buğday konacak bir önceki ayın. E bir, bir önceki ayımız on iki x'ti. Bana on iki x'in bir bölü üçünü bulur musunuz? E hocam bir bölü üçü dört x. Oğlum dört x koyarsan ne olur? E hocam on altı x oldu. Evet. Ve diyor ki Eylül ayında deponun tamamı doluyormuş. Aa, demek ki depomuzun tamamı ne kadarmış arkadaşlar? on altı x'miş. Diyor e, şey Temmuz ayının sonunda deponun kaçta kaçı doludur? Oğlum Temmuz'da ne kadarı doluydu? dokuz x'i doluydu. Depomuzun da tamamı on altı x değil mi? E tamam. Demek ki on altıda dokuzu doluymuş işte. Varmış şıklarda dokuz bölü on altı. Bakalım bir var mı? Tabii ki var. Cevap Bursa. Soru bitmiştir. Var mı arkadaşlar bir sorun? Mantık bu. Olay bu. Bak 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 bak. Vallahi ben böyle soruları çok seviyorum. Niye? Tanımını kendisi vermiş. Diyor ki alttaki yani sol alt köşedeki A çarpı şu x'ten B'yi çıkarmış bölü Y. Tamam. Bakın bölü Y. Tanım bu şekilde vermiş. Demiş ki üç çarpı beşten biri çıkarmış bölü iki. O zaman geldik buna hemen yapalım. bir çarpı şu x'ten ikiyi çıkaracaksınız. Bölü yedi. Tamam. Eşittir. dört çarpı X'ten eksi ikiyi çıkarınca x artı iki olur. Bölü otuz iki. Tamam, bitti. Adam buradan senden x istiyor. Bundan sonrası kolay. dörde böldüm. dörde böldüm. Şurada sekiz mi kaldı arkadaşlar? İçler dışlar çarpımı yapalım. sekiz x eksi on altı eşittir. yedi ile çarpalım. yedi x artı on dört. Şu yedi x'i bu tarafa atalım hele. X. Eksi on dördü karşıya atalım. Aşı, eksi on altıyı sağ tarafa atalım. Artı on altı. on dört de burada vardı. Ne oldu? otuz oldu. Var mı şıklarda otuz? Hocam tabii ki var. Cevap Denizli, soru bitmiştir. Nasıl arkadaşlar? Güzel bir sorudur. Valla ben böyle soruları kaçırmıyorum. Siz de kaçırmayın lütfen. Vay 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 vay. Şimdi bu yüz grammış. dört parçaya bölünmüş. Güzel. Demek her parça yirmi beş gram. Şu üç yüz gram altı parçaya bölünmüş. Demek ki her parça elli gram. Şunun her parçası elli gram. Bunun her parçası yirmi beş gram. Yani niye onları yazdım onu da bilmiyorum. Belki de hiç işime yaramayacak. Önemli değil. Diyor Eren ve Yusuf iki pizzayı eşit şekilde paylaşacaklarmış. Tamam. Eren küçük pizzanın tamamını almış. Dur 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 dur. Toplam ne kadarımız var? dört yüz gramlık pizzamız var. Eşit miktarda paylaşacaklarsa oğlum Eren iki yüz gram yiyecek. Diğeri kimdi? Yusuf. Tamam. O da iki yüz gram yiyecek. Yani her ikisi de iki yüz gram yiyecekler. Evet, çünkü toplam bizim dört yüz gramlık pizzamız var. Ne diyor? Eren küçük pizzanın tamamını yemiş. Oğlum Eren yüz gramını yemiş. O zaman ne kadarı kalır? yüz gramı kalır. Çünkü iki yüz gram yiyecekti ya. E yüz gramı nereden alacak? Oğlum yan taraftan alacak. E yüz gram demek kaç parça demektir? İki parça demektir. Yani şu iki parçayı alıp ham yapması lazım. Tamam. Ne diyor soruda? Yusuf büyük pizzanın kaçta kaçını almıştır? Oğlum toplam altı parça değil miydi? E Eren iki parçasını alırsa Yusuf geriye kalan dört parçasını alır. Yani altıda dördünü alır. Doğru değil mi arkadaşlar? Yusuf büyük pizzanın kaçta kaçını alır diyor. E tam da Yusuf iki yüz gram almayacak mıydı kardeşim? Tamam, iki yüz gram demek kaç parça demektir? Ah, şu elli, şu elli, ah şu da elli. E toplam dört parçayı diyor. E toplamda altı parçaydı. O zaman altıda dördünü alacak Yusuf. O da iki bölü üçtür. Var mı şıklarda iki bölü üç? Tabii ki var. Cevap Ceyhan, soru bitmiştir. Tamam.